Değerli Erkam T V izleyicileri ve Erkam Radyo dinleyicileri, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize olsun. Hayat Rehberimiz programının yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu hafta ilk konumuz olan alemlerin Rabbi Allah konusundan başlıyoruz inşallah. Allah'ın birliğini ve eşsizliğini ele alacağımız bu haftada kıymetli daimi konuğumuz Profesör Doktor Ömer Çelik hocamdan, ilminden ve anlatımından istifade edeceğiz inşallah. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kıymetli hocam, bu haftaki konuğumuz Allah'ın birliği ve eşsizliği. E, kaynağımızın ilk konusu olarak e, öne çekilmiş, önde bulunmuş, e, öne gelmesi layık görülmüş. Bunun sebebinden başlayarak hani Allah konusunun e, o dönemde nasıl bir yeri doldurduğu, tevhidin ne anlama geldiğinden başlamak suretiyle programımıza devam edebiliriz kıymetli hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bendenizde öncelikle Erkam T V izleyicilerini ve Erkam Radyo dinleyicilerini hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sıhhat, afiyet diliyorum.
Allah razı olsun hocam.
Kur'an-ı Kerim en çok Yüce Rabbimizi anlatan bir kitaptır. Yani ele aldığı pek çok konu var Kur'an-ı Kerim'in. Onlarca, yüzlerce konudan bahsediyor. Ama şöyle Fatiha'dan Nas'a kadar ayet-i kerimeleri acaba yüce kitabımız, Yüce Rabbimizi, kendisini vahyeden, indiren Yüce Rabbimizi nasıl tanıtıyor? O gözle ayet-i kerimeleri okuduğumuz zaman orada adeta Fatiha'dan Nas'a kadar bütün surelerin, bütün ayetlerin hep Rabbimizden bahsettiğini görürüz. En fazla e, ayet-i kerimeler Cenab-ı Hakk'ı anlatan e, o konudaki ayet-i kerimelerdir. Yüzlerce, binlerce ayet-i kerime bunu ele almaktadır. Fatiha'yı örnek verecek olsak hemen Elhamdülillah Rabbil Alemin, Cenab-ı Hakk'ı Allah sıfatıyla, Allah ismiyle, Rabbül Alemin sıfatıyla, hemen peşinden Rahman Rahim sıfatlarıyla, peşinden Maliki Yevmiddin, din günün Maliki sıfatıyla tanıtmaya başlıyor.
Evet.
Öncesinde Besmele çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahman Rahim. Cenab-ı Hak'tan bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de yüz on üç sure Besmele ile başlıyor.
Bir tanesi var.
Bir tanesi de e, Tevbe suresinde de geçmiyor ama Neml suresinde bir ayet-i kerime o da e, ta, üzerinde tamamlamış oluyor.
O da yüz on dörde tamamlıyor. Evet.
Dolayısıyla e, adeta e, kitabımız Kur'an-ı Kerim Birinci derecede öncelikle Rabbimizi anlatmak üzere, onu tanıtmak üzere gelen bir kitap olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Cenab-ı Hak kendisini öncelikle Rabbül Alemin diye bize takdim ediyor. Hemen Fatiha'nın baş tarafında Elhamdülillah Rabbil Alemin.
İlk sıfat Rabbül Alemin yani.
Yani ilk olarak o sıfatıyla bizi kendisi tanıtıyor.
Tanıtıyor.
Fatiha'da böyle olduğu gibi ki Fatiha'da Efendimiz Aleyhisselam'a ilk inen surelerden bir tanesidir. Daha da öncesinde Efendimiz Aleyhisselam'a Hıra Dağı'nda hangi ayetler gelmişti?
Alak suresi.
Alak suresinin ilk beş ayeti kerime.
İlk beş ayet.
Nasıl başlıyor? İkra bismi rabbikellezi halak.
Evet.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Aslında Rabbikellezi halak, yaratan Rabbin, Rabbin demek Rabbil Alemin demektir.
Evet.
Dolayısıyla ilk ayette Rabbül Alemin'den bahsediyor. Fatiha'da hemen yine Rabbül Alemiyle söze başlamış oluyor.
Bağlıyor.
Peki Rabbül Alemin ne demektir? Rabbül Alemin bu Şuara suresinde çok ilginç bir konuşma var. Firavun'la Musa Aleyhisselam arasında. Firavun Musa'ya, Hazreti Musa Aleyhisselam'a ve ma Rabbül Alemin? Alemin Rabbi kimdir, nedir diye soruyor.
Ne?
Musa Aleyhisselam cevap veriyor. Adeta o Fatiha'daki Rabbül Alemin tefsiri mahiyetinde Rabbus semavati vel ardı ve beynehuma in kuntum muqinin.
Kesinlikle.
Eğer gerçekten inanmak istiyorsanız o Rabbül Alemin bütün gökleri ve bütün yerleri ve arasındaki her şeyi yaratan Allah'tır. Yine e, soru devam ediyor. Bu kez diyor ki Rabbukum ve Rabbu abaikumul evvelin. Hem sizin Rabbiniz hem de sizden önceki bütün babalarınızın, ecdadının Rabbi, yani bütün insanlığın Rabbi.
Akla gelen bütün mevcudatın Rabbi aslında.
Bütün mevcudatın. Sonra tekrar Firavun sormaya devam ediyor. Kısa özetliyorum. Bu kez Musa Aleyhisselam Rabbul Meşriki vel Mağribi ve beynehuma in kuntum ta'gilun. Eğer aklını çalıştırırsanız Rabbül Alemin doğularında, batılarında her şeyin Rabbi.
Doğuda.
Dolayısıyla her şeyi yaratan, her şeyi yaşatan, her şeye sahip olduğu özellikleri veren. Bir diğer efendim konuşmasında da Musa Aleyhisselam Rabbunellezi a'ta külle şeyin halkahu sümmeheda. Yani bizim Rabbimiz bütün varlığı yaratan, bütün varlığa onun sahip olduğu özellikleri veren ve yine bütün varlığa yapacakları işleri onların benliklerine koyan veya yol gösteren Allah'tır diye tanıtıyor. Dolayısıyla e, Yüce Kitabımızın e, Rabbimizi tanıtmak üzere böyle ilk ayetlerde onun yaratıcı vasfına yer vermeleri, Rabbul Alemin vasfına yer vermeleri bu açıdan çok önem arz ediyor.
Cenab-ı Hakk'ı tanımanın yolunun onun yarattığı varlıkları, onun yarattığı alemleri, onun yarattığı insanları ve diğer bütün mahlukatı tanımaktan geçtiğini e, buradan görebiliyoruz.
Söylüyor. Evet kıymetli hocam, bu e, Allahu Teala'nın yarattıklarına baktığımızda Allah'ın hep bir nişanesini görüyoruz. Bunu da isimlerde görüyoruz. E, Muhyi, Mümit gibi çeşitli Esma-ül Hüsnalarda Allah'ın e, işaretini görebiliyoruz. Bu esmaların, bu işaretlerin sınırlı insan idrakine e, sonsuz olan, sonsuzluğu kuşatan Allah'ın e, bir e, ifşası olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani sınırlı insan idraki sınırsız bir varlığı nasıl kuşatır? Cevabı sıfatlarla, Allah'ın isimleriyle. Böyle diyebilir miyiz kısaca?
Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifi var. Tefekkeru fi sıfatillahi ve esmaihi ve la tefekkeru fi zatillahi. Allah'ın zatı hakkında tefekkür etmeyiniz.
Edemezsiniz çünkü.
Allah'ın sıfatları ve isimleri ve fiilleri üzerinde tefekkür ediniz. Zaten Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında tefekkür etsek bile oradan bir sonuç, bir netice elde etmemiz mümkün değil.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hak zatı itibariyle El-Ali çok yüce, El-Müteal çok yüce.
Yüce.
Nasıl diyoruz? İşte ötelerin ötesi, ötelerin ötesi, ötelerin ötesi. Yani bu bu şekilde ifade edilebilir. Arapça ifadesiyle küllü ma hatara bibalike vallahu vera'a zalike. Allah'ın zatı hakkında aklına ne geliyorsa Allah onun ötesindedir.
Allah bundan üstün.
Yani hangi tasavvur zihnine geliyorsa, hangi benzetme, bir tasavvur, bir düşünce, acaba şöyle mi, acaba böyle mi tarzında zihnin tasarlayabileceği bütün e, tasarılardan, bütün tasavvurlardan, bütün düşüncelerden, bütün hayallerden Cenab-ı Hak zat itibariyle münezzehtir.
Evet.
Peki o zaman biz Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Kur'an-ı Kerim Rabbimizi bizi nasıl tanıtıyorsa öyle tanıyacağız. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hak e, bize kendisini e, isimleriyle tanıtıyor, sıfat, sıfatlarıyla tanıtıyor ve fiilleriyle tanıtıyor.
Evet.
Yani Cenab-ı Hakk'ın işte ayet-i kerimelerle geçen, sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz ismi vardır. E, onlarla zikredin ve o şekilde Allah'a e, zikretmiş olun, yaklaşın hadis-i şerifte vardır. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu isimler zaten e, değişik vesilelerle, değişik efendim şekillerde sürekli ayet-i kerimelerde ifade edilmektedir. Şimdi efendim burada Yüce Rabbimizi Kur'an-ı Kerim tanırken öncelikle e, tevhid inancına, e, Cenab-ı Hakk'ın e, birliğine ve eşsizliğine yer verdiğini görüyoruz.
Evet.
Demek ki en büyük problem bu noktada yaşanıyor ki Cenab-ı Hak'la ilgili gelen ayet-i kerimelerde öncelikle bu hususu ele alıyor.
Hep buna değinin.
Mesela Yüce Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam üzerinden Cenab-ı Hakk'ın tekliği, e, ahad oluşu, tek ilah oluşunu bir misal üzerinden bize e, anlatıyor. En'am suresinin e, yetmiş beş ve devam eden ayet-i kerimelerinde orada e, Yüce Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'a misal veriyor. Biz diyor, mealen e, anlatmak istiyorum.
Buyurun hocam.
E, çünkü uzun bir e, fasıldır burası. Bütün programımızı alabilir.
Hı hı.
Orada biz diyor İbrahim'e zaman zaman göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk. Liyekûne minel muqinin, yani Allah'ın birliğine, eşsizliğine, tekliğine tam böyle gönülden inanan birisi olması için.
İnananlardan olsun.
Sonra e, İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı ortamda, putperest bir ortamdı. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamber gönderildiği Mekke ortamının olduğu gibi. Orada Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam üzerinden tevhidi şu şekilde, yani akli delillerle e, ispat ediyor. Diyor ki İbrahim diyor akşam gece olunca bir yıldız gördü. Kâle hâzâ Rabbi. Dedi ki bu benim Rabbimdir. Sonra o yıldız battı. Batınca İbrahim dedi ki la uhibbul afilin. Ben böyle batıp da efendim kaybolan şeyleri sevmem. Ben öyle bir Rabbe inanmalıyım ki o Rab hiçbir zaman batmamalı.
Evet.
Hiçbir zaman yok olmamalı. Dolayısıyla yıldıza tapanların taptıkları o şeyin doğru olmadığını, yanlış olduğunu bu şekilde göstermiş oldu.
Aklıyla öğrenmiş oldu.
Peşinden ayı gördü. Baktı böyle bedir halinde. Bu benim Rabbim dedi. Sonra o da bir müddet sonra efendim ışığı kayboldu, battı. Dedi ki eğer Rabbim bana doğru göstermeseydi ben de aya tapanlar gibi olur ve ben de efendim yoldan çıkmış olurdum. Ama o bana hidayeti verdi.
Evet.
Ve Allah'a hamd ediyor aynı zamanda. Sonra gündüz oldu. Tabii güneş bütün parlaklığı ortaya çıktı. Dedi ki ha bu benim Rabbim. Çünkü bu, bu çünkü yıldızdan da aydan da çok daha büyük, çok daha parlak.
En büyükleri de bu.
İşte ışığı, ısısı çok daha fazla. Bu benim Rabbimdir.
Evet.
Ama akşam oldu, da battı.
O da gitti.
Dedi ki ben dedi hayır güneşe de tapmam, bu da Rab olamaz. Ve ben bütün e, inni veccehtu vecihe lillezi fatara semavati vel arda hanifen ve ma ene minel müşrikin. Ben bütün benliğimi, özümü, kalbimi gökleri yeri yaratan Allah'a bir muvahhid olarak yöneliyorum, çeviriyorum. Ben asla müşriklerden değilim.
Değil. Evet.
Aslında burada İbrahim Aleyhisselam kendi dönemindeki insanların taptıkları yıldızların, ayların, güneşlerin benzeri şeylerin asla bir e, Rab olamayacağı, asla bir ilah, mabut olamayacağını böyle bir akli delillerle ispat etmiş oluyor. Ve Cenab-ı Hak da aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam üzerinden de bize bir tevhidi örneklendirmiş oluyor.
Temsil etmiş oluyor.
Şimdi tabi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kendi tevhidini anlattığı tabi çok ayet-i kerimeler var. Ve bu ayet-i kerimelerden bize e, hemen İlk planda en çok dikkatimizi çeken Ayet-el Kürsü.
Ayet-el Kürsi. Bakara iki yüz elli beşinci ayet.
iki yüz elli beş. O dikkatimizi çekiyor. Onun üzerinden tevhidi anlatıyor. Mesela bir İhlas suresi üzerinden tevhidi anlatıyor. Eğer e, uygun görürseniz o iki e, ayet ve sure üzerinden konuyu e, devam ettirelim.
Kesinlikle hocam. Özellikle İhlas Suresi sebebi nüzulüyle beraber anlatılırsa hocam e, maksat daha iyi hasıl olur.
Kısaca Ayet-el Kürsü'den bahsedeyim, sonra biraz İhlas suresine ağırlık verelim.
Hı hı, tabii ki.
Çünkü esas konu onun üzerinde e, anlatılmış oluyor.
Evet.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın beyanıyla Ayet-el Kürsi Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayeti.
Evet.
Yani niye? Aslında kelime ve harf sayısı itibariyle ondan daha büyük ayet-i kerimeler var. Ama Ayet-el Kürsi başından sonuna kadar sadece Allah'tan Celle Celaluhu bahseden ve Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından bahseden, işte tek ilah oluşu, e, hay ve kayyum olması, sonra onu asla bir uyku ve uyan, e, uyuklamanın almaması, bütün her şeyi bilmesi, yerde gökte her şeyi bilmesi, bütün e, iradenin, kudretin sadece onun elinde olması ve onun e, izin vermediği takdirde hiç kimsenin onun yanına bir şefaatçi olamaması, gökleri yeri kudreti ayakta tutması ve bunu tutarken de hiçbir yorgunluk taşımaması ve ayet-i kerimenin sonunda ve huvel aliyyül azim.
Şefaat edemeyecek.
Yani o gerçekten yani yüceler yücesidir. Onun e, fevkinde, onun üstünde manen hiçbir e, kuvvet, hiçbir kudret söz konusu değildir. Ve yine manen çok büyüktür. Yani o da bir tabii bir teşbih, bir efendim bir maddi şey kesinlikle söz konusu değildir.
Kesinlikle hocam.
Dolayısıyla böyle e, Allahu la ilahe illahu, yani Allah kimdir? Kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır dediği zaman burada e, uluhiyet bakımından Cenab-ı Hak kendisini e, birlemektedir ve eşsizliğini, tekliğini ifade etmektedir.
Evet.
El-Hayyül Kayyum da yine tevhidle alakalıdır. Nedir El-Hay? Yani İbrahim Aleyhisselam misalinde olduğu gibi yani ebedi, ezeli ve ebedi hayat sahibi. Yani hayyun la yemut, hiçbir zaman yok olması, batması, e, ölmesi asla mümkün olmayan, değişmesi asla mümkün olmayan, ezelde nasılsa ebedde de aynı şekilde olan Allah demek.
Duraklanma. Evet.
Peki El-Kayyum nedir? O da Cenab-ı Hakk'ın tevhidini ve eşsizliğini anlatan büyük sıfatlarından bir tanesi. Çünkü e, kayyimun bizatihi, kendi varlığıyla kayyum olan ve onun varlığı başka hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah demektir.
Başka hiçbir şeye muhtaç olmuyor.
Diğer bütün varlıkların varlığı ona ait. Onun için biz ne diyoruz? Esas varlık e, vacib vücut olan Cenab-ı Hakk'ın varlığıdır. Onun dışındaki bütün varlıkların varlığı ona muhtaçtır ve izafidir diyoruz.
Ona muhtaçtır. Evet.
Sonra şimdi öyle bir Allah ki la te'huzu sinetun ve la nevm, Yani e, bütün mahlukat uyuyor. Bütün mahlukat gaflete düşünüyor, düşüyor. Hasta oluyoruz, yorgun oluyoruz. E, gözümüz açılmadığı zamanlar olabiliyor ama öyle bir Rabbimiz ki bırakalım uykuyu, böyle diyelim ki bir saat, iki saat, beş saat böyle derin bir uykuyu bir tarafa bırakalım. Sine dediğimiz yani böyle e, insanın ufak böyle bir ne diyelim e, uyuklama, hafif bir gaflet hali, hafif bir gözlerin şöyle kirpiklerin aşağı doğru eğilmesi hali diyelim buna.
Ufak tekleme. Evet.
Bu bile mümkün değil. Yani onun e, o e, bütün mahlukatı e, yaratması, yönetmesi, takip etmesi ve bütün esması tecelli etmesi he, hiçbir an zerre kadar bir duraklama söz konusu değil. Ve yine Ayet-el Kürsi Cenab-ı Hakk'ın ilminden bahsediyor ve ilim de sınırsız bir ilim. Ancak Allah'a ait bir ilim bu kadar efendim sınırsız olabilir. Bütün mahlukatın ilmi sınırlı, Cenab-ı Hakk'ın ilmi sınırsız. Dolayısıyla burada Cenab-ı Hakk'ın hem uluhiyeti, hem e, onun hay oluşu, hem kayyum oluşu, hem sonsuz ilim sahibi oluşu. Vesi'a kürsü semavate vel arta, onun diyor kürsüsü, iki anlam var burada. Kürsü bir maddi varlık olarak bütün yedi kat semayı kaplayan büyük bir e, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlık olabileceği gibi Cenab-ı Hakk'ın kudreti. Yani onun kudreti bütün varlığı kuşatmıştır.
Azameti.
Ve la yeudu hıfzuhuma, öylesine bir kudret ki onları yaratmak, yaşatmak, devam ettirmek asla ona ağır gelmez.
Evet.
Dolayısıyla Ayet-el Kürsi bu çerçevede Cenab-ı Hakk'ın eşsizliğini, e, tekliğini, birliğini ve tevhidini çok e, derinlemesine anlatan bir e, büyük ayeti kerime.
Çok net ifade ediyor.
Şimdi efendim e, İhlas Suresi de sure olarak Cenab-ı Hakk'ın tekliğini ele alıyor, anlatıyor.
Tek seferde indir.
Orada Ahad ismi var, Samet ismi var ve diğer iki ayet-i kerimede yine o birlikle alakalı e, ifadeler yer alıyor. Şimdi tabi e, Ayet-el Kürsi Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayeti olduğu gibi İhlas Suresi de e, çok büyük surelerden bir tanesi.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselam yani sahih rivayetlerde suratu, Suretül İhlas ta'dilu thülüsel Kur'an.
Kur'an-ı Kerim'in üçte birine tekabül ettiğini söylüyor Efendimiz. Evet.
Yani İhlas Suresi Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir buyruluyor. Ee, ve bizim e, geleneğimizde, örf adetlerimiz, İslam geleneğimizde bir Fatiha, üç ok- İhlas okuma o çok böyle e, köklü bir gelenektir o.
O da buraya dayanıyor.
Hatta çok böyle e, kıymetli bir hocamız bir sohbetinde şunu söylemişti. Hatta diyor ben diyor Batılılara hep bunu söyledim diyor. O zaman Amerika'da kalmış efendim Saadettin Ökten hocamız, e, kendisine sıhhat afiyet diliyorum. Diyor ki uzun zaman Batı'da kaldım diyor. İşte Amerika'da o bölgelerde ben diyor ona hep şunu söylüyordum. Bizim medeniyetimiz Bir Fatiha üç İhlas medeniyetidir.
Evet.
Bu kadar önemli bir şey. Çünkü bu Efendimiz Aleyhisselam'ın işte Fatiha suresinin faziletiyle ilgili ve İhlas suresinin faziletiyle ilgili buyurmuş olduğu o e, mübarek sözlerine dayanıyor.
Evet.
O bir gelenek halinde bütün hayata işte işliyor yani, işletilmiş oluyor bu şekilde. Peki İhlas suresinde neler var? İhlas suresi Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad.
Dilerseniz hocam önce niye indiğinden bahsedebiliriz. Bildiğimiz kadarıyla müşrikler hani Hazreti Peygamber'in ilahını tanımak istiyorlar.
Şimdi
Senin Rabbin nedir? Nasıldır? Uyur mu? Bir midir? İki midir? Biz bir sürü şeylere tapıyoruz. Bunların hangisidir gibi bir şeyler. Hani Allah'ı biraz da marifet etmeye yönelik bir talep neticesinde indiğini biliyoruz sanki İhlas Suresinin.
Şimdi efendim İhlas suresinin hem müşriklere yani Mekke'deki putperest e, Araplara hitap eden yönü var. Hem Medine'de e, Yahudi Hristiyan gibi diğer e, gayrimüslim unsurlara hitap eden yönleri var.
Evet.
Hatta İhlas suresinin bir Mekke'de bir Medine'de indiğine dair de efendim rivayetler var ki bir, bir ilmi konudur bu aynı zamanda.
Eyvallah hocam.
E, çünkü Me- Mekke'de geliyor müşrikler, onların putları var. Lat, Menat, Uzza gibi putları var. Başka kabilelerin kendine ait putları var. Ve onlar o putları ya ağaçtan yapıyorlar, ya taştan yapıyorlar, ya tunçtan yapıyorlar veya altından yapıyorlar. Hep bir madenden yapıyorlar. Ve bir putun da ancak bir madenden yapılması gerektiğine düşünüyorlar.
Ha, öyle yani.
Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam ben Allah'ın peygamberiyim, Allah birdir, bizim tek ilahımız Rabbimiz Allah'tır dediği zaman geliyorlar diyorlar ki işte bir put olması için bunun ya taştan ya ağaçtan yapılması lazım. Senin ilahın onun madeni nedir? Neden yaratı? Altından mı, tunçtan mı, taştan mı, nedendir diye soruyorlar. Orada onlara cevap olarak İhlas Suresi geliyor. Aynı şekilde Medine'ye vardığı zaman da Medine'de bu kez Yahudiler aslında onlar Allah'ı tanıyan bir e, grup olmalarına rağmen bir ehli kitap çünkü kitapları var, peygamberleri var.
Ama bozmuşlardı itikatlarını.
Bozdukları için ve e, Allah'ı bir insan suretinde tasavvur ettikleri için onlar da ya efendim e, inadına, inadına çünkü o da olabiliyor veyahut da gerçekten inançlar bozulduğu için de yine peygamberimize senin taptığın Allah nedendir tarzı soruyorlar.
Lem yelit ve lem yulet.
Her gruba yani gayri e, İslam, gayrimüslim veya tevhid inancını kaybetmiş her gruba cevap niteliğinde Yüce Rabbimiz İhlas Suresini indiriyor ve orada tevhidi bir bütün yönleriyle ortaya koymuş oluyor. Nedir o? Bismillahirrahmanirrahim. Kul huve Allahu ahad. De ki efendim o Allah tektir. Burada Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bu ahadla alakalı, yani teklikle alakalı iki isim kullanılıyor. Birisi burada olduğu gibi ahad, bir diğer ismi de vahid veya el-vahid.
Ehad. Vahid.
Ama Kur'an-ı Kerim'de kullanışına baktığımız zaman vahid kelimesi tek başına, ahad bir tek başına kullanılmıyor.
Evet. Bir sıfat şeklinde daha çok.
Cenab-ı Hakk'ın sıfatları. Mesela huvallahul vahidul kahhar. O Allah ki o vahiddir. Yani birdir.
Bütün varlığın başlangıcıdır. Onun gibi başka hiçbir varlık yoktur. Ve kahhar, onun gücü bütün mahlukatın üzerinde kahir olan, yani gücü her şeye yetendir tarzında hep sıfat olarak kullanılıyor.
Evet.
Ama ahad e, sıfatı Cenab-ı Hakk'ın onu haber olarak geliyor ve öyle bir e, şeyi var. Ahad kelimesi rakam olarak biri değil,
Daha çok bir tekliği ifade ediyor sanki.
tekliği ifade ediyor.
Çünkü sayma sayılarından da değil, Gazali de buna değiniyor. Vahid sayma sayılarından bir demek. Ama ehad bunlara giren bir şey değil. Dolayısıyla birden ziyade böyle biraz daha tekliği, parçalanmamayı, her şeyin kendinden neşet ettiği yegane tekliği ifade eden bir kavram oluyor sanki.
Yani eşsiz demek.
Eşsizlik, evet.
Yani bir demek, tek demek, eşsiz demek. Zaten İhlas Suresinin devam eden kelimeleri hep ahad'ı tefsir eden sıfatlardır.
Açıklıyor, evet. Evet.
Yani onun şeklini çok zorlamayalım. Çünkü o ahad'ı anlatmak için müfessirlerimiz, filozoflarımız, kelamcılarımız adeta tabiri caizse göbekleri çatlamış ama tabii o çok e, gerçekten zirve bir şey.
Çok uzun süre. Çatlamış, evet.
Hatta o ahadın da üstünde işte Allah, Allah'ın da şeyinde hu, yani huviyet dediğimiz, yani orada biraz da tasavvuf ifadesiyle yani daha böyle tevhidin zirvesi diyeceğimiz e, izahlar yapılıyor.
Hı, evet. Zirvesi.
Dolayısıyla ahad eşsiz demek, tek demek, kendisi gibi hiçbir varlığın olması mümkün olmayan, e, kendi e, şahsına e, münhasır bir özellikleri, vasıfları olan ve zatında, sıfatlarında, fiillerinde kendisine benzeyen hiçbir varlık bulunmayan Allah demek.
Hiçbir şey yok.
Peşine gelen sıfatlar da zaten onu açıklıyor.
Açıklıyor. Allahu Samet.
Hemen peşine gelen Allahu Samet. Samet ismi Kur'an-ı Kerim bir yerde geçiyor ve burada e, Allah e, aslında Samet e, haber olmasına rağmen Allahu Samed'un gelmesi gerekirken mesela Ahadun evet nekre geliyor.
Evet. Hmm, marife gelmiş burada. Doğru. Ehad ma nekre.
Ama Samedun diye nekre gelmesi gerekirken Samet diyerek Samet sadece Allah'tır.
Allahu Samet.
Yani ondan başka Samet olan hiçbir varlık yoktur.
Eyvallah.
Dolayısıyla burada da eşsizlik ve teklik birlik vurgulanmış oluyor. Peki Samet nedir? Samet e, yani hepimizin rahat anlayacağı şekilde e, izah etmek gerekirse Samet yani kendi kendine yeten demek.
Buyurun hocam. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan. Her şeyin de ona ihtiyacı var.
Başka hiçbir varlığa ihtiyacı olmayan, zatında, yapacakları işlerde, sıfatlarında, hiçbir tasarrufunda kendinden başka hiçbir yaratığa, varlığa zerre kadar ihtiyacı olmayan. Hatta Cenab-ı Hak bunu El-Gani ismi de bunu şey yapıyor.
Evet.
Yani zengin demek, müstağni demek.
Tefsir ediyor.
Bir ama bir diğer tarafı daha var. Bu da bütün mahlukatın kendisine bütünüyle muhtaç olduğu.
Yani her şeyiyle muhtaç. Samet.
Çift yönlü yani. Kendisi hiçbir şeye muhtaç değil ama her şeyde ona muhtaç.
Çift yönlü. Şuna benzer. Ve huve yut'imu ve la yut'am.
Yut'am, evet.
Ve Allah Teala diyor yediriyor. Yani rızık veriyor, yediriyor bütün mahlukatı. Yani insanından, cininden, hayvanatından milyarlarca varlığı yediriyor. Ama kimse kendisine bir lokma ekmek yapamıyor.
Hiçbir şey yapamıyor.
Çünkü ihtiyacı da yok.
Evet.
İhtiyacı da yok. Dolayısıyla Samet gerçekten Samet olan sadece o. Bütün bir de Samet'in şöyle bir e, özelliği var. Mahlukatın ihtiyaçlarını an be an
Takip ediyor.
veren. Mesela diyelim nefeslerimiz. Diyelim ki bir kadar mahlukat nefes alıp veriyor. Yani bunu diyelim her sabah mahlukat toplasa dese ki sana efendim günlük şu kadar işte hacimde e, metreküp veya santimetreküp hava lazım, al bunu götür dese bu mahlukat bu havayı nereden alacak, nereye götürecek?
Evet.
Parayla verse kim nasıl alacak? Ama Cenab-ı Hak öyle bir sistem kuruyor ki yarattığı bütün varlıklara öyle bir sistem kuruyor ki onun havasını, oksijenini, azotunu, ihtiyacını bütün havayı o efendim burnunun deliklerinin dibine yedi yirmi dört hazır tutuyor böyle bir örnek olsun diye.
Yerleştirmiş. Subhanallah.
Su ihtiyacımız oluyor, onu alıyoruz. Başka ihtiyacımız oluyor, alıyor. Bütün diyelim ki ihtiyaçlarımızı anında e, karşılayan ve o şekilde ikram eden bir e, yani bütün mahlukat ona muhtaç ama o ihtiyaçları bu şekilde karşılayan bir zat demek.
Evet.
Sonra lem yelit ve lem yulet, e, orada e, Cenab-ı Hak hiçbir çocuğun babası olmamıştır.
Doğmamıştır veya doğurulmamıştır.
Demek ki Allah'a babalık nispet eden inançları e, reddediyor.
Hristiyanlık
Velem yulet, hiçbir annenin babanın çocuğu da olmamıştır.
değildir.
Demek ki bu tür inançlar da var. Onları da reddediyor. Ve velem yekün lehu kufuven ahad. Zaten e, bu sıfatlar onun tek olduğunu zaten e, ifade etmiş oldu. Yani hiçbir varlığın, hiçbir kimsenin Allah gibi olması, ona denk olması da asla mümkün değildir diye böyle tevhidi A'dan Z'ye kadar dile getiren bir e, süremiz bu.
Bir sure olmuş oluyor.
Burada programın sonunu bitirmeden şunu ifade etmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Tabi tevhid inancı, e, yani inanç esaslarının temeli. Onsuz diğer inanç esasları da olmaz. Onsuz başka ibadetler, amel-i salih kabul edilmez. Dolayısıyla bunun iyi hazmedilmesi ve bunun kalpleri iyi sindirilmesi gerekiyor ki Efendimiz Aleyhisselam daveti La ilahe illallah e, tevhidle başlamıştır.
Kesinlikle.
Muhammed Resulullah.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ulemamız tevhidle ilgili olarak diyorlar ki o Cenab-ı Hakk'ın arz ettiği tam tevhid inancının kalbe yerleşmesi bir anda olmaz. La ilahe deriz, Müslüman oluruz ama onun kalbe yerleşmesi bizim çalışmamıza, gayretimize bağlı.
Vaktimize bağlı.
Dolayısıyla dört kademeli bir tevhidden bahsediyorlar. Önce ef'alde tevhid, yani Cenab-ı Hakk'ın kainattaki bütün olan biten her hadisede Allah'ın birliğini görmek.
Fiiller.
Yani güneş doğuyor, akşam oluyor, sabah oluyor, yağmur yağıyor, rüzgar esiyor. Olan biten bütün hadiselerin arkasında Yani bu fiiller bir varlıktan e, sudur ediyor diye.
İradeye var.
Çünkü bize en yakın olan ve müşahhas olan şey Cenab-ı Hakk'ın fiilleridir. Onu orada hallettikten sonra peşinden peki bu fiiller nereden kaynaklanıyor? Yani mesela Cenab-ı bakıyoruz ki bir rahmet tecellisi var. Yağmurlar yağıyor, rızıklar geliyor. Demek ki bunun kaynaklandığı isimler, sıfatlar var.
Evet.
İşte isimler var. Yani sıfatlar isimlerden biraz daha e, mücerret diyelim. İsimler var. Bazen elimize rızık geliyor. Kim bunu veren? Razzak. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismini tanımak. Sonra e, bu es esmadan Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını tanımak, orada bir olduğunu, tek olduğunu e, idrak etmek, onu kalbe yerleştirmek. Sonra da bütün bu esmanın sahibi olan Allah Celle Celaluhu ki Allah ismi aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın bütün isiminin sıfatlarının camiidir, e, muhtevidir ve o Allah'ın huve ahad olduğunu e, idrak edip inanıp ona bağlanmak.
Muhtevi. Eyvallah.
Bu şekilde bir aşama aşama bunu da gerçekleştirmek kulun iradesine bağlı durumdadır.
İnşallah. Rabbim her birimizi o mertebeye ulaşanlardan eylesin diyerek kıymetli hocam bu bölümümüzü bitirmiş olalım. Bu bölümde Allah'ın birliğinden ve eşsizliğinden bahsettik. İlk konumuz olan Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını açıklamaya çalıştık. Bir sonraki programda Allah'ın ezeli ve ebedi olmasına değineceğiz kıymetli izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz. Bir sonraki programda görüşünceye dek Allah'a emanet olunuz.